Uyursan. 1970'li yıllar. O zamanlar imamların maaşları da öyle çok ahım şahım bir maaşı yok. Normal memurdan düşük bir maaşı var. Velhasıl imamlar, hocalar da ek iş yapıp da ailesini geçindirmek zorunda. İşte zamanın durumuna göre bağ bahçeye giden, işte hayvan besleyen vesaire durumlar var. İmam bayağı yaşlı. Yatsı ezanını okunacak. Ha bir de minareye çıkıp ezanları kendileri okuyorlar. Beş vakitte minareye çıkıyor, ezanı kendi okuyor. Bizim imam yaşlı olduğu için yatsıya der biraz erken çıkayım. Eski camiden ezan sesi veya herhangi bir camiden ezan sesini duydum mu da ben de okuyayım der. Çıkar minareye. Bakar ses seda yok. Oturur. Oturur yerde de uyur kalır. Şerefe de uyur kalır. Cemaat gelir bir baka, hoca yok. Aşağıda biri ezan okur, biri namazı kıldırır yatsıyı. Caminin kapısını çekeye giderler. Caminin kapısını çekeye giderler. Bizim hoca gece yarısı uyanır. Bir sağa baka, bir sola baka başlar ezan okumaya. Allah Ekber, Allah Ekber falan. İşte uyanık olan sese duyan koşa gelir. Lan hoca in aşağı ya, daha sabah namazına çok var derler. Hoca da der ki ne sabah namazı ya der, ben yatsı okuyorum der. Böyle bir olay da yaşanmış olur.